Başını. Bak bakayım bana.
Yine de iyi gördüm seni ben.
Gördüğün gibiyim. Sen geldin ya. Daha iyiyim.
Yorma kendini, sen dinlen. Tamam. Ben buradayım.
Sakın evini, yuvanı terk etme.
Onu sonra konuşalım. Sen iyileştikten sonra.
Baba uyanmış, oğlum nerede diye soruyormuş.
Bana ne oldu diye soruyor. Geçici hafıza kaybı yaşıyor.
Ya bir sorun var diyorum sana.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın yeni sezon ne zaman ve yeni sezonda neler olacak? Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını yeni sezon Eylül'ün ilk haftası ekranlarda olacak. Evet arkadaşlar, ikinci sezonda kimler olacak? Evet arkadaşlar, Tarık ve Saffet ikinci sezonda olmayacak ve çıkacaklar. Dizi Antep'te başladı ve Antep'te de bitti ve tekrardan Antep'te de başlayacaktır. İkinci sezon çekimleri için Antep'e gittiler. Evet arkadaşlar, Ferit vuruldu bildiğiniz üzere. Ferit'in durumu gayet iyi olacak. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Fakat Ferit ve Seyran uzun bir süre beraber olamayacak ve birbirleriyle görüşemeyecekler. Fakat tek bir çare bunları bir araya getirecek, o da çocuk. Seyran hamile kalacak o muhteşem geceden sonra. Evet arkadaşlar, ikinci sezon teorilerimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız.